Buradan çıkış yok arkadaşlar. Çıkış yok buradan. Öbür taraftan çıkıyorsunuz. Merve Hanım. Evet.
Evet abi. Barış'la Merve lazım. Bana gereken ikili abi.
Barış'la Merve Hanım.
Dur abi, Barış'la Merve lazım.
Arıyorum ben. Zeynep'in arabasını binebilirsiniz.
Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Adam bunlar, adam! Adam bunlar! Adam! Karar şu, yukarıda taksiciler bir anda ayağa kalktılar. Biz terk ediyoruz dediler. Çıkarken de bizim üstümüze yürümeye çalıştılar. Alo! Plaka ağaları! Plaka ağaları! Siz gidin. Plaka ağaları! Siz kimin üstüne yürüyorsunuz ya? Sizin alayınız gelsin, alayınız! Alayınız gelsin! Alayınız gelsin! Karar şu, karar çok net. UKOME bütün ilgili bakanlıklara vesaire devlet kurumlarına görüş almak için yazı yazıyor. Akabinde bir paylaşımlı yolculuk yönetmeliği için komisyon kurulacak. Bu komisyonda çalışma yapılacak ve sonrasında UKOME'ye oylama için gelecek. Kazanacağız demiştik, kazanıyoruz. İstanbul bizimle, İstanbul. Buradan öncelikle Ulaşım Daire Başkanı Barış Yıldırım'a çok teşekkür ediyorum. İBB Başkanı'ndan da destek bekliyoruz şu anda. Bu konunun geçmesi için herkesten, bütün devlet büyüklerimizden destek bekliyoruz. Çünkü kazanacağımızı biliyoruz. 178 bin kişilik devasa bir aileyiz. 178 bin tencere demek bu. 178 bin insanın karnının doyması demek. Bu dünyanın her tarafında var. Türkiye'de olacak, engellenemez. En son olarak da beni burada güneşin alnında hava 42 dereceyken yalnız bırakmayan dava arkadaşlarımdan Allah bin defa razı olsun be.
Martı'nın çağrı merkezi patlıyormuş şu anda. Az bir sürücü var burada ama yine de İstanbul'da çok ciddi bir sürücü eksiği oldu bir anda. Biz burada olduğumuz için. O yüzden hadi arkadaşlar direksiyonlarımızın, gidonlarımızın başına. Allah'a emanet olun.